Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine Roblox'tayız. Roblox'ta yeni araba aldım. Çalmadım, yeni araba aldım. Şu sarılı çocuğu yakalayacağız. Videoyu hemen durarak başlatamadım. Çünkü çocuk gidiyordu. Şu çocuğu yakalayacağız arkadaşlar.
Yo, yalan söylüyor.
Ne oldu? Yakalayacağız. Arkadaşlar o kuzenim yalan atıyor. Yakalayacağız. Şu an gitmediği için yakalayamıyoruz. Sen git bir şey izle.
Ama gidersem ağlarım.
Nereye?
Tamam.
Hadi git. Hadi git.
Kim ben mi?
Üç. Gidiyor arkadaşlar.
Niye ya? Kıramam ben. Sağlık olsaydı onu böyle ping.
Ne yapıyor? Arkadaşlar bizim onunla gideceğimizi anladı. Çaktırmadan gideceğiz. Bizi bulamayacak. Benim motorda, arabada izliyor. Şimdi bak. Kek yap yap.
Ne şeyden takılma.
Düzgün konuş.
Sen, sen de
Şeytan popo demedim ben. Dedim ki pım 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 pım. Kek yap pım. Kek yap pım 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 pım.
Çocuk sen senden ne var?
Evet. Gitti.
Ben de senden hızlıyım.
Arkadaşlar gidiyor. Yo, senin böyle araban yok.
Ye, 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 yani gel gerçekten.
Daha külüstür. Efendim?
Gerçekten senden daha hızlı.
Nasıl? Koşarak mı?
Hmm.
Ben daha hızlıyım.
Ah, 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 kendi arabamı gideceğim, basacağım, gideceğim, seni yeneceğim.
Ama sen bu oyunda beni geçemezsin.
Se, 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 sen de dayımın motoruyla yarış yapsan geçer misin?
Şimdi hangi motorla?
Dayımın. Dayımın yeni motoruyla.
Yeni motoruyla kim geçer mi?
Hı. Seni. Ge ha?
Geçemez. Geçemez.
Geçemez.
Geçemez.
Geçemez.
Geçemez.
Ge emin misin?
Evet.
Bir, bizden Miran'la Miran'la yarış yaptık. Bir, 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 bir şey yendik.
Yani bu araba kazanır. Bu arabayı dayımın motoru geçemez.
Belki.
Biliyorsan bu adı ne bu arabanın? Ferrari bu, Ferrari.
Bir ha, file, flash olsaydı seni yenerdi.
Flash yenemez. Flash kaç gidiyor biliyor musun? Fil, Flash e, neydi ya? Ne neydi unuttum.
İki.
Hayır. E, dur.
Bir.
Önümde drift çekiyor.
Bekle.
O sana. Ama bu da dil dil dil.
Ya, ya şey.
Bak şöyle.
Ha, evet dur.
İşte.
B, B M M'nin hızında gidiyor Flash. Bu arabayı geçemiyor Flash. Dayımın yeni motoru da.
Ama, ama Sonic geçer.
Evet, Sonic kesinlikle geçer.
İşte senin şimdi
Ama Allah tabii geçer.
kime?
Aa, şu arkadaşlar az önce tamam o arkadaşı bulamadım.
Her şeyi.
Şu çocuğu yakalayacağım. Şu çocuğu yakalayacağız. Şunu yakalıyoruz.
O o o çünkü kızmış.
Kız mı?
Hı.
Çocuk.
Yo var. İç, içinde kız var.
Efendim?
İç, içinde kız var benim.
Erkek var.
Ben ben yanlış görüyorum.
Evet. Erkek var şimdi. Arkadaşlar gidiyor.
Nerede? Nerede ki? Bomba fantastik. Biz seni Allah geçer.
Hmm. Efendim?
Seni Allah geçer.
Biliyorum. Bebek değilim.
Allah Allah şey Allah
Allah geçemez. Allah hızı yavaşı yok.
hayır bir şey bir şey.
Allah sadece bir hayalet. Yani Allah erkek de değil, kız da değil.
Ne?
Hiçbir şey değil.
Hı.
Yaşlı da değil. Kız da değil, erkek de değil.
Bu normal.
Nor hayır insan. Allah yani cinsiyet yok.
Gece.
Allah insan değil bizim gibi.
Hı. Ama ama a a a Atatürk yeni çocuk.
Efendim?
Atatürk çocuk.
Hayır. Ha, değil Atatürk çocuk.
Dur çocuk.
Sor anneme.
Ondan sonra şey yok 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 bekle bekle. İşte öyle. O ne yaptı?
Atatürk çocuk mu diyorum, hayır diyor. Evet diyor. Çocuk diyor.
Çocuğu
Atatürk, Atatürk adam o. Koca, kocaman adam.
Hani çocuktu?
Bak hemen hemen de bir havalar uçuyor.
Yusufcuğum.
Kimse bana kızmıyor.
Neyi al?